İtopya.com Fatih Altaylı yorumluyoruz sunar.
Selamlar Fatih Bey diyerek başlayacağım ve Fatih Bey'in de selamlar Emre'cim. Bugünkü sponsorumuz İtopya dediği bir yayın olmayacak. Çünkü Fatih Bey'in tutukluluğunun 17. günü. Şimdi ise geçtiğimiz günlerde olduğu gibi yine Fatih Bey'in Silivri'den notlarını sizlerle paylaşıyorum. Emre'cim selamlar ve tabii tüm izleyenlerimiz. Az sonra boş koltuğu dolduracak olan değerli meslektaşımıza da teşekkür ve selamlar. Sen sormadan şunu söylemem lazım. Eğer onurlu, baskıya, siyasi güce boyun eğmeyen bir idare mahkemesi heyetine denk gelmese en çok izlediğim ve en fazla bilgi aldığım iki televizyon kanalı Halk TV ve Sözcü TV bu gece 10 gün süreyle kararacaklardı. Özgür Özel'i haklı çıkarmak istemiş gibi darbeyi dört başı mamur hale getirmeye çalışan bu grubun yaptığı bir icraat. Sanki tarihe evet bu bir darbe dönemidir diye kayıt düşmeye çalışıyorlar. Neyse ki hala hakimler var ve en azından Halk TV şimdilik kararmıyor. Bu televizyonlarda çalışan onurlu gazeteciler bilsinler ki bizim YouTube kanalımız gerektiği anda emirlerine amadedir. Yayınlarını gelip buradan yapabilirler. Sözcü ve Halk TV'yi yarın öbür gün kapatabilirler ama halkın sözcülerinin sesini kesemezler, kısamazlar. CHP'li belediye başkanlarının vatan emniyet eziyeti sürerken ve yargı karşısına çıkarılmayı tuvalet ve uyuşturucu kokuları arasında beklerken diğer yandan onlara yaklaşık 300 kilometre mesafede Kartalkaya faciasının sanıklarının sorumlularının bir bölümü yargı karşısında. Bir bölümü diyoruz çünkü sorumlulukları bilirkişi ve savcılar tarafından belirlenmiş kamu görevlileri ilgili bakanlar tarafından izin verilmediği için yargılanmıyor. Umarım Sayın Bakan bir ara Ahmet Hakan'la birlikte Courchevel'in oradaki otellerin nasıl denetlendiğini de yerinde görür inşallah. Şunu biliyoruz ki 78 kişinin ölümüyle sonuçlanan Kartalkaya faciasının yargılanmasından birkaç mahkumiyet çıkacak ama asla ve asla adalet çıkmayacak. Ama biz vicdanı olanlar duruşmaları ağlayarak izleyeceğiz. Otel sahibinin utanmaz savunması ise rezillik. Ailesi de oradaymış. Ailesini sessizce kaçırdığını söylemiyor utanmaz. Emre, bilirsin. Böyle şeylere inanmam ama memleketin başında bir uğursuzluk geziyor. Uğursuzluk cehaleti, liyakatsizliği sever. Buna itiraz edemeyince de adına uğursuzluk diyoruz. Kuzey Irak'ta hayatını kaybeden 12 askerimiz. Mekanları cennet olsun inşallah. İşte böyle bir uğursuzluğun şehidi. Terörsüz Türkiye diyenler 12 askerimizi PKK'nın yıllarca kullandığı bir mağarada metan gazı nedeniyle şehit ediyorsa burada mesele uğursuzluk değil, makamlardaki liyakatsizliğin aşağı doğru sirayetidir. Ve Emre emin ol ki bu rezalet, bu toplu cinayetin araştırılması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AKP ve MHP oyları ile engellenecektir. Her şeyin karanlıkta kalması Türkiye'yi toptan bir karanlığa gömüyor ve belli ki bazı yabancı merkezlerde istenen, arzulanan da bu. Sevgili Emre, Avukatıma bu satırları yazdırırken Ayşe Barım'ın tutukluluğuna devam kararı verildiği haberi ulaştı Silivri'ye. Bu adalet değil, bu Ayşe Barım'ın değil, vicdanların tutsak ya da tutuklu olduğunun göstergesi. Barım, hayati tehlikesi olduğunu anlatan, net bir biçimde ortaya koyan adli tıp raporuna rağmen en azından ev hapsine değil de Silivri'ye geri yollanıyorsa ortada adaleti bırak vicdan dahi kalmadığını gösteriyor. Allah göstermesin, Ayşe Barım'ın başına tatsız bir şey gelirse ki adli tıp raporu bu olasılığa dikkat çekiyor, vebali bu vicdan yoksunu kararın altında imzası ya da talebi olanların boynunadır. Tarafsız yargımızı bir sınav daha bekliyor. Bakalım ne yapacaklar, izleyeceğiz. Yeliz'i biliyorsun. Ahmet Hamdi Çamlı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski şoförü, daha doğrusu milletvekilliği bahşettiği şoförü. Herif Cumhuriyet Meclisi'nde Cumhuriyete sövüyor, terör örgütü mensuplarının bile cesaret edemediği bir cüretle. Bakalım buna en azından halkı kin ve düşmanlığa tahrik diyerek çok severek kullandıkları kanun maddesini uygulayacaklar mı? Yargının ne yapacağını ya da yapmayacağını izlerken sana biraz dedikodu yapayım bu herif hakkında. Yıllar önce bu Ahmet Hamdi Yeliz Habertürk'ü aramış ve benim programa konuk olmak istemiş. Ben de gelsin dedim. Geldi, karşıma oturdu. Programın başlamasına birkaç dakika var, bunun telefonu çaldı. Baktı, açmam lazım dedi, açtı. Karşıdan bir ses, senin ne işin var orada? Sana mı kaldı o programa katılmak? Kime sordun, izin mi aldın da oradasın diye fırçalamaya başladı. Telefonda azarlandıkça program başlayamıyor. Baktım, acıdım. Hadi kardeşim sen git, başın belada. Bu korku ile burada oturamazsın. Hadi git kurtul dedim. Koşarak gitti. Telefonun diğer ucunda kim vardı bilmiyorum. Ama tahmin etmek güç değil. Cumhuriyete söven işte böyle biri. Bu karakterde biri. Bu tipler ortalıkta fink atarken şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a da operasyon yapılacağını anlatmaya başladı troller. Bence hiç uzatmasınlar. Tüm CHP'li belediye başkanlarını içeri alsınlar. Sen sağ, ben selamet. Ama şu açık ki artık yargıyı Adalet Bakanlığı'na değil, Troll Bakanlığı'na bağlamışlar. Muhtemelen Adalet Bakanı da neler olduğunu ve olacağını trollerden izliyor. Biz bu saçmalıklarla uğraşır, canım ülke gerçek sorunlarını bırakıp üretilmiş bu sorunlarla uğraşırken İsrail Gazze'de bildiğini okuyor. Büyük ihtimalle görmüşsündür. Geçen haftalarda İsrailli askerler Gazze'de yiyecek dağıtım sırasında yemek kuyruğu bekleyenlerin üzerine ateş açtı. Ateş açanlar arasında ABD'li özel güvenlikler de vardı. Hafta sonunda da İsrail'in Gazze katliamı sürdü. Son 6 gün içinde bir yandan ateşkes konuşulurken 100'e yakın Filistinli Gazze'de İsrail kurşunları ile öldürüldü. Tüm bunlara rağmen Türkiye'den bir tepki, bir kınama.
Ey Netanyahu'yu geçtik, lütfen yapmayın bile duymadık. En azından ben duymadım. Sen duydun mu? İmralı heyeti de dün Erdoğan'la görüştü. Artık APO ile Erdoğan karşılıklı mesajlaşıyor diyebiliriz. Buldan ve Sancar APO'nun mesajlarını saraya ilettiler. Neler konuşuluyor, hangi mesajlar iletiliyor hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz belki. Ben HDP ya da DEM Parti'yi hep Türkiye'nin bölünmesinin önündeki en önemli siyasi güç olarak gördüm. Buna şaşırabilirsiniz ama samimiyim. Asla bölünme istemiyorlardı. İnşallah bu süreç içinde ve sonrasında bu pozisyonlarını korurlar, koruyabilirler diyeyim. Gerisini başka zaman konuşuruz. Çünkü uluslararası güçlerin Türkiye'de 1918 sonrası benzeri bir hevesleri var ve bugün ne yazık ki Türkiye kötü yönetiliyor. Beni şahsen soracak olursan iyiyim. Bir cezaevinde ne kadar iyi olunabiliyorsa o kadar tabii. Üzgünüm ama kendim için değil memleket için. 1000 TL'lik metan gazı dedektörü olmadığı için 12 askerimizin ölümüne, 3-5 külüstür Kalaşnikov'un teslim edilmesiyle silah bırakıldığına inanmamızın beklenmesine, seçmenin tercihinin yok sayılmasına, Türkiye'nin dili bozuk bir ABD başkanının kuyruğuna takılmasına üzülüyorum. CHP belediye başkanlarını Ankara'da topluyormuş. Korkarım tomalarla, panzerlerle toplantıyı çevirip hepsini birden gözaltına alırlarsa kimse şaşırmaz. Bu şaşırmama haline de üzülüyorum. Ama hep aynı şeyi söylüyorum. İyiler hala çoğunlukta ve mottomuz da belli. Bu da geçer yahu. Bazen zor geçer ama geçer. Sonsuzluk Tanrı'ya mahsus. Bitirmeden önce böyle keyifsiz kapatmayalım diyorum. Hafta sonu gelen giden az olunca televizyonlarda magazin programlarına göz attım. Maşallah 20 yılda Türkiye'de her şey değişti, bu programlar değişmemiş. Aynı haberler, aynı tonla seslendirmeler, aynı beylik laflar, aynı benzetmeler. Magazin basını zamanı durdurmuş ve sanki ülkeye AKP hiç gelmemiş gibiler. Ama haddim olmayacak bir şeyi hatırlatayım kendilerine. Malum yaz geldi ve yine tatil beldelerinden bildiriyorlar. Bildirsinler ama bilsinler ki arkasına motor takılmış her şişme bot Zodyak değildir. Timur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre, merhaba.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Yani artık bu vakayı adiye oldu zannediyorum sizin için. Böyle sürekli arada bir gözaltılar.
Gazeteciler için bir rutine dönüşüyor maalesef ya da görüşlerini açıklayanlar için. Biz de aynen onu yaşadık ve işte bir şekilde bir paylaşımı yaptığınız için, görüşünüzü ifade ettiğiniz için ya da bir haber yaptığınız için gözünüzü nezarette açabiliyorsunuz. Ama o süreç boyunca hep aklım Fatih Altaylı'daydı ve boş koltuktaydı aslında. Onun da o geçtiği yerlerde mektuplarında anlattıklarına bir anlamıyla tanıklık etme süreci oldu benim için.
Aslında Fatih Altaylı'dan çok, onun yaşadıklarından çok farklı bir süreç değil. Ama şimdilik bir şekilde adli kontrolle bırakıldık. Haftada 3 gün imza veriyordum. Şimdi haftada 3 gün ikişer kere imza vereceğim. Yurt dışına çıkış yasağı vardı. Şimdi onu çarptık. Bir tane daha yurt dışı çıkış yasağımız oldu. Zaten biz onlar ekibi olarak da öyle aramızda yurt dışı çıkışı yasağı olmayanlarla alay eder hale geldik. Bütün gazeteciler de o halde. Yani bakıyoruz, senin abi ev hapsi mi vardı? Senin işte yurt dışı çıkış yasağın mı vardı? İşte Furkan Karabay cezaevinde 29 yaşındaki meslektaşımız hiçbir suçu olmadan sadece Fatih Altaylı gibi niyet okuyarak, yani niyet okuyarak hapsedilmiş Fatih Altaylı gibi Furkan arkadaşımız var. Ercüment Akdeniz var. Yani çok sayıda meslektaşımız, çok siyasetçiler de var, bürokratlar da var. En son biliyorsunuz astrolog bile artık <laughs> Türkiye'de tutuklanabilir bir hale geldi. Onun için çok dramatik bir süreç yaşıyoruz. Ama Fatih Altaylı'nın dediği gibi kuyruğu her zaman dik tutuyoruz ve her zaman dik tutacağız. Asla da gerçekleri anlatmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Şimdi Timur Bey, hazır sizi yakalamışken ben biraz böyle genel bir şey sormak istiyorum. Yani evvela birincisi Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor? Yani siz ne düşünüyorsunuz? Bu olan biten nedir?
Ya bu, buyur.
Yok yani aslında bir şey mevzu bu. Hani bu biraz da şey böyle ucu açık bir soru ama yani artık ne soracağımı da pek kestiremiyorum yani. Siz bu iş gidişat nereye gidiyor? Yani biz ne oluyor memlekete?
Ya gidişat aslında çok net bence. Yani bir siyasal iktidar demokratik hakları gasp ederek kendini kalıcılaştırmaya çalışıyor. Şimdi sonuçta Türkiye seçme seçilme geleneği olan, demokrasi geleneği olan bir ülke. Ve bu ülkede liderler gelir, siyasiler gelir, siyasiler gider. Fatih abinin yine dediği gibi bir siyasinin oyla gelip oyla gitmesi bir onurdur. Ülke içinde bir onurdur, kendisi için de bir onurdur. Demek ki demokratik bir ülkeyiz diyebilir. Ama binlerce yıldır yaşandığı gibi bazıları o gidip gelme kısmını kabullenemez ve o koltuğa sürekli kendisi olmak ister. Yani o koltukta sürekli kendisi olmak ister. Bunun için de belirli koşullar yaratması gerekir. O koşullar nedir? Denge denetleme sistemlerini devletin yok edersiniz. Yargı bağımsızlığını ortadan kaldırırsınız. Yasamayı, meclisi çok etkisiz hale getirirsiniz. Medyayı susturursunuz. Ve en son artık hiçbiri yetmez, bir şekilde muhalefeti de başka yerine oturabilecek kimseye bırakmama haline de girebilirsiniz. Yani Türkiye'de aslında yaşadığımız süreç bu. Yani anketlerde görünen bir gerçek var. Düzelmeyen bir ekonomi var. Gittikçe yaşam koşullarının zorlandığı, hayat biçimlerinin saldırıya uğradığı bir durum var. İnanılmaz bir liyakatsizlik var. Yani 12 askerimiz şehit oldu. Gerçekten akıl alır gibi değil. Yani bunun bile hesabını soramayan, bunu bile ya bu nasıl oldu? O mağaraya gaz maskesi olmadan bu askerlerimiz, canlarımız bizim nasıl oraya girdi sorusunun peşinden bile gidilemeyen bir durum var. Ve şimdi bütün bunlara baktığınızda iktidar toplumdaki onayını, toplumdaki desteğini kaybediyor. O desteğini kaybettiği anda da o desteği yeniden sağlamak için adımlar atmak yerine bir korkuyu inşa ederek, bir baskı sistemini inşa ederek kalıcılaşmaya çalışıyor. Bir yandan da bunun için işte sürekli belediyelere operasyonlar, sürekli siyasi talimatla yapılan yargı müdahaleleri Türkiye'yi gerçekten de bahsettiğim sorunların hepsinin içine gömecek bir süreci işletiyor. Bunun en önemli adımlarından biri de anayasa değişikliği olacak diye düşünüyorum ben. Ve anayasa değişikliğini zorlamaya çalışıyorlar. Yani iktidarın kafasındaki plan bu. Yani aslında bir fidye siyasetine benziyor bu. Yani olabildiğince ana muhalefet partisini veya işte anketlere göre Türkiye'nin birinci partisi olan partiyi yıpratmak, esir almak ve işte bir yandan barış süreci adı altında bir süreçle, işte terörist Türkiye süreciyle bir halk desteği veya bir parti desteği oluşturmak ve anayasayı değiştirip Erdoğan'ın ömrü boyunca lider kalabileceği veya işte Rusya'da Putin'e benzer bir Putin sistemine benzer bir sistem inşa edebileceği bir hayal kuruluyor.
Birinci parti.
Bunun adımları bunlar. Ve ama şunu söylemek lazım. Yani seçim sisteminin de değiştirileceği, o anayasa değişikliği den sonra öyle bir şey olursa eğer, gerçekten öyle bir şeye gidilirse Türkiye artık eski Türkiye olmaz. Yani o eski Türkiye parlamenter sistemden zaten kopmuş, başkanlık sistemine <laughs> girmiş Türkiye bile olmaz. Bambaşka bir dönem, bambaşka bir kapı açılır. Ama ben bunun başarılabileceğini düşünmüyorum. Yani Türkiye gerçekten, yani bazı ülkeler var, doğal kaynakları var, işte petrol fışkırıyor, kazıyorsunuz, bir madenleri var. Yani bir ekonomik olarak toplumu en azından tutabilecek bir şeyi oluyor, doğal kaynağı oluyor. Ve o otoriter rejimler ekonomik sürdürülebilirliğini sağlayabiliyorlar. Ya da seçilme hakkını sindirememiş, demokratik toplum olamamış yapılar var. Orada da yine o sistemler, otoriter sistemler işleyebiliyor. Ama Türkiye yani yüzlerce yıldır seçim yapan, demokratik haklarını kullanan, bir anlamıyla o vatandaşlık kimliğinin oluştuğu bir ülke. Onun için bu yaptıklarının aslında hepsinin bir sonuç yaratmayacağı, evet baskı günleri oluyor, evet gözaltılarına alıyoruz, evet Fatih abi cezaevinde, evet koşullar zor görülüyor. Ama hiçbir şekilde enseyi karartmamak ve kuyruğu dik tutmaya devam etmek gerekiyor. Çünkü boşu boşuna demokrasi yok bu dünyada. Yani en istikrarlı yönetim biçimi olduğu için, toplumu mutlu ettiği için, huzurlu ettiği için var. Ve halk da bir şekilde o mutluluğu, o huzuru kendi oylarıyla, kendi iradesiyle belirleyecek diye düşünüyorum ben.
Şimdi hazır sizi yakalamışken, siz normalde dosya haberciliği yapıyorsunuz ama bir yorum isteyeceğim bu sefer Timur Bey.
Buyurun.
Şimdi bir de bir diğer tarafta Türkiye'nin birinci partisi ana muhalefet CHP var.
Evet.
Yani orada da bazı şeyler oluyor. İşte Butlan davası vesaire. Ben aslında biraz da CHP'nin buradaki pozisyonunu, CHP'nin performansını, Özgür Özel'in performansını, yani orayı nasıl görüyorsunuz tüm bunlar olurken?
Ya aslında şöyle, Türkiye'de her zaman şu var. Yani Siyasete bir güvensizlik oluştu Türkiye'de. Yani Erdoğan iktidarının da başardığı bir şey bu. Yani muhalefetin de hatalarından da kaynaklanan bir durum. Yani toplum, şimdi biz gazeteciler çok saçma bir şey yaşıyoruz değil mi? Yani işimizi yapıyoruz sadece. Dediğim gibi dosya haber hazırlıyoruz, şey hazırlıyoruz falan. İnsanlar bize kahramanmış gibi davranabiliyorlar. Yani öyle bir paye biçebiliyorlar. Yani aslında biz yıllardır, onlarca yıldır bunu yapıyoruz. Ve ben hepsi çok sık bunu düşünüyorum. Yani ya bunu hak ediyor muyuz gerçekten diye düşünüyorum. Yani bu övgüyü hak ediyor muyuz diye düşünüyorum. Sonra anlıyorum ki bunun üzerine düşündükçe bu ülkenin anormalleşmesiyle ilgili bir şey. Yani siyaset kurumuna o kadar güven azalmış ki insanlar bazı gazetecilere gerçeği ifade ettikleri sadece, yani sadece işlerini yaptıkları için çok büyük itimat gösterebiliyorlar. Çok böyle minnet duyabiliyorlar. Bu ülkede aslında siyasi kurumuna da oluşan güvensizliğin bir sonucu. Nasıl olmasın Emre yani? Ekmeleddin İhsanoğlu <laughs> yani vakasından nasıl olmasın? Ya adam yani daha ne yapsın bu ülke? Yani gitti 39 tane milletvekilini CHP seçmeni kendi oylarıyla kendisinden olmayan milletvekilini Sadullah Ergin'i seçti. Stratejik oy kullandı. Bazen dedi işte HDP baraj altında kalmasın oraya oy verdi. Yani halka bakıyorsunuz ya bu son süreç 2017'de oy verdi, uğraştı, mühürsüz oylar kabul edildi ve bütün o emekler çöpe gidip Türkiye'de rejim değişti. Şimdi halk haklı olarak şöyle diyor ya, elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ben de görüyorum ya ne insanlar görüyorum Emre. Ya şunu görüyorum ben. Hasta ya da yani çok yaşlanmış insan gelip ya ben bu ülke daha demokratik olduğunu görmeden ölmeyeceğim diyecek kadar politikleşmiş, bunu hayatında hissetmiş, bu huzursuz olmuş İnsanlar tanıyorum. Benim komşum var 85 yaşında. Bana gelip diyor ki Timur ben 20 yıl önce mutluydum diyebiliyor. Yani o huzursuzluk. Yani ülkede öyle bir sistemi inşa edilmiş ki insanları huzursuz, mutsuz, karamsarla yani hepimizin hayatını mutsuzlaştırmış. Hepimizi sadece yoksullaştırmamış. Mutluluğumuzu da elimizden almış. Şimdi bu halk buna rağmen hep doğru olanı yapmaya çalışmış ve gerçekten de yaptı. Ve o halk hep bu doğruyu yaparken hep yenildi. Ve bu siyasi stratejiler sonucunda oldu. En sonunda 2023'te çok kritik bir seçimde bunu yaşadı. O altılı masa, masadan kalkanlar gidenler falan yine ona rağmen özveriyle çalışan bu halk. 19 Mart'ta da öyle oldu. 19 Mart'ta insanlar bir reaksiyon gösterdiler. En demokratik haklarını göstererek sokağa çıktılar ve dediler ki yapmayın, seçme seçilme hakkımızı elimizden almayın dediler. Ve siyaset kurumunda itmeye başladılar. Ben 19 Mart'ın bu anlamda bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. CHP için de bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu oluyor yani bir şekilde buna karşı devamlı, çünkü devlet sabrı gerçekten ilginç bir şeydir. Ve devlet aygıtını kullanan bir siyasal iktidar var. O sistem o olduğu için çok sabırlı işler ve insan ömrü o kadar uzun olmadığı için çok bununla mücadele etmek, ona sabırla direnmek kolay bir şey değil. Ama CHP'nin izlediği stratejinin bir şekilde karşı duruşun, bunu topluma da yayma biçiminin, topluma anlatma biçiminin mesafe alınmış bir CHP olduğunu düşünüyorum. Yani kötü, çok kötü performans bulmuyorum. Özgür Özel'in performansını gerçekten kötü bulmuyorum.
Ama baktığımızda bunu daha topluma ulaştırabilen, daha fazla gündemde tutabilen ve aynı zamanda toplumun yaşadığı sorunlarıyla, bütün o ekonomik sorunlarla, bahsettiğimiz mutsuzluk sorunuyla, iktidarın yolsuzluklarıyla anlatmak konusunda daha fazla aygıt geliştirmeleri gerektiğini, daha üretken olmaları gerektiğini söylüyorum. Ama şunun altını çizeyim. Gerçekten ana muhalefet içinde çok zor bir süreç yaşanıyor. Yani her gün bir belediye başkanı, her gün bir parti teşkilatından birilerinin tutuklandığı, insanlar cezaevindeyken parti içinde o mutlak butlan davasıyla büyük hayal kırıklıklarının ortaya çıktığı bir süreç. Bakın yani sadece şey değil, yani cezaevinde sadece günleriniz gitmiyor. Yatılır cezaevinde. Yani yatarsınız evet ama sağlık sorunları olan insanlar var. Beylikdüzü Belediye Başkanı var. Sayın Doğan Doğruer var. Yani çok ciddi sağlık sorunları olan insanlar var. Onların hayatlarından gidiyor. Ama en önemlisi tabii bütün bunların dışında, hepimizin dışında en önemlisi çocuklarımızın geleceği gidiyor. Çocuklarımızın seçme seçilme hakkı gidiyor. Yani Türkiye'nin demokratik geleneği toprağın altına gömülmek istiyor. Bunun için ana muhalefetin bütün muhalefet unsurlarını birleştirdiği, bütün muhalefet unsurlarını sadece değil, muhalefet unsurları, bütün demokratik toplum hareketlerini yanına aldığı ve karşı hamleye karşı yeni bir Türkiye hayalini, hepimizin mutlu olduğu, sadece mutlu olduğumuz, huzurlu olduğumuz bir Türkiye hayalini de ortaya koyabildiği, sadece bu baskıları ifşa etmediği, yani aynı zamanda biz gelirsek bu olacak. Her sabah evinizden acaba beni alırlar mı diye uyanmayacaksınız. Annenizi telefonla aradığınızda annen kapat WhatsApp'tan ara demeyecek. <laughs> Yani veya işte bir gün motosikletinizi çalıştırırken polisler kimlik gösterip hadi gidiyoruz sen iki tane tweet attın demeyecek bir ülke. Herkesin güvende hissettiği, ekonomik olarak daha iyi olduğu bir Türkiye'nin nasıl inşa edeceğini çok iyi anlatmaları gerekiyor. Herkese göre düşüyor. Sadece ana muhalefete değil. Her bireye, herkese, her insana bu ülkenin demokratik geleneğini kurdurmak ve daha katılımcı, daha eşitlikçi, daha özgürlükçü bir cumhuriyet inşa etme inancı gerekiyor. Ve inanın Türkiye'de bu potansiyel var. Yani şu an çok yılgın görünebiliriz. Çok moral bozulabilir. Yani sabah kalkıyorsunuz, seçilmiş insanlar tek sıra götürülüyor. Yani herkes çok kötü etkileniyor. Herkes çok mutsuz oluyor. Ama hiç şüpheniz olmasın, bu anahtar, bu kilit her zaman halkın elinde ve halka anlattıkça, iradeni güçlü koydukça, enseyi karartmadıkça, kuyruğu dik tuttukça kazanacak olan her zaman halk olacak. Türkiye'de demokrasi olacak, bunu biliyorum.
Timur Bey, iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Siz de iyi ki varsınız. Bu koltukta oturmak büyük onur, aynı zamanda büyük sorumluluk. Ben en kısa sürede Fatih abiyle özgür günlerde sarılmayı, kucaklaşmayı heyecanla bekliyorum. Bir şey daha eklemek istiyorum. Fatih Altaylı'nın İddianamesini yazmak 15 dakika. 15 dakika bir bilgisayara başına oturursunuz, yayını izlersiniz, yayının o bölümünü izlersiniz ve orada hiçbir suç unsuru olmadığını görürsünüz. Dersiniz ki ya böyle niyet mi okunur, böyle deli saçması bir iddia mı olur? Takipsizlik yazarsınız, bitirirsiniz dosyayı. Hadi onu yapmadınız, niyet okuyorsunuz. Hadi onu yapmadınız, komplo teorisyenisiniz. Yazmak 15 dakika. O iddianame bir an önce çıksın. Fatih Altaylı aramıza gelsin ve biz onunla özgür günlerde aynı muhabir heyecanıyla gazetecilik yapmaya devam edelim. Bunu çok istiyorum.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
İtopya.com Fatih Altaylı yorumluyoruz sundu.